Will you save me or burn me down?
Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte o Arapların en çok sevdiği yer var ya, en çok sevdiği yer. Ha, Pochinki'deyiz. Pochinki, Pochinki. Ne var bilmiyorum, şu Pochinki'de uçakta bağırıp duruyorlar. Loot yok, bir şey yok. Yine pompalı. Allah'ım ya. Ben ne yapayım, ne edeyim abi, yeter. Aha. Aha, oyun bana silah verdi. Allah Allah. Oyun bana silah verdi. Şimdi şuradan yan evdekine gidiyorum ben. O odasında pussun biraz daha. Yat kankam odana yat. Ha, o oda, tam o taraftasın bak. Yat biraz daha. Ne yapıyorsun? Vallahi dışarıdan mis gibi kavga var, biliyorsunuz mu? Tam seyretmelik. At şu 7.62'leri, pompalı mermilerini, cart curt. Hepsi boş. Ha, kavga edin öyle. Ne yapacaksınız? Boş verin. Şu bottan az da ben vuram ya. Botu bile vuramıyorum ya artık. Ne diyeyim. Neyse ben şunlara gidiyorum. O bot kilimi çalmayacaktın kankam.
<laughs> Ah garibanlarım ah. Bir bot killini alırsınız ama. Dur mermi alıp geliyorum. Sen miniyle sıka dur. Ben şuradan mermi alıp geliyorum kankam. Ha, ha. Sık kankam, sen devam et. Oh, mermimi buldum, geliyorum. Arabik teyyareler sizi. Öyle sıkarsanız işte bilmediğiniz yere. Olca oğlum, adam pompalıyla şov yaptı lan orada. Bombam yok mu benim? Üst kat mı alt kat mı? Üst kat mı alt kat mı? Şöyle yap. Kardeşim bak. Ben seni adamdan kurtarmaya çalışıyorum burada. Sen ne yapıyorsun? Gelmişsin bana sıkıyorsun. Bak adam o binada. Bugün sizlerle birlikte militerdeyiz ve haritamız yüklendi. Bu bayağı bir güzel. Çünkü artık silahları görebileceğim. Evet. O M4. Bak orada M4 var. Şunun içinde adam. Dışındaymış. Arkaya kaçtı. Bekle. Bekle. Çık kankam. Sen silah mı buldun? Düş bakayım. Vallahi kankam normalde öldürmezdim de. Son 4 mermi. Evet. Tamamdır. Mermimi buldum, geliyorum kankam. Ne yapıyorsun Arabik teyyare? E? Ya mermim de olmasa gelir bulur seni öldürürüm ben. Dert etme. Şimdi yine mermim yok. Yine mermim yok. Ben ne öreceğim bilmiyorum. Ha mermi. Eyvallah kankam, sağ olasın. Ben şuradan bir ortaya gideceğim. Ortada bakalım ne var. C'de ne yapıyorlar? Bir tane AK'miz var. Adı Azat sanırım. Aynen. Kavga edin kankam, geliyorum. Geliyorum geliyorum. Yavaş.
Sanırım şunun içinde kavga ediyor onlar. Yani. İçeri girdi. Ben de geliyorum. Mermim az ama size alırım. Kankam arkandayım, Allah aşkına ne yapıyorsun? Ben bugün eğer mermisizlikten ölmezsem başka hiçbir şeyden ölmem. Gerçekten. Bugün tek bildiğim ben mermisizlikten öleceğim. Son mermiyle baydım. Kankam artık da bir şey demiyorum, hani son mermi. Şurada bir şeyler yok mu ya? Ben mermisizlikten gebereceğim ha bu el. Vallahi. Leşler geliyor, mermi yok. 6 leşim oldu da. Bir de mermi bulaydım, güzeldi. Vallahi son 12 mermim var. Mecbur şunları lootlayacağız ya da öleceğiz. Oh yarasın. Vallahi kankam siz biraz daha lootlayın. Ben sonra yine yerim lootunuzu. Hadi bakayım. Elinize sağlık. Ben gidiyorum buradan. Sanırım bura temizlendi. Gibi.
Gearpool'a kimse gelmiyor abi. Oyuncum bana bir silah ver. Hadi canım. Hadi canını yediğim bir oyun. Bir silah, bir silah. Hadi. Kankam verirsin. Hadi. M4 mü o? Şu ileride biri vardı ama göremedim. Şuradan şu lazeri alıp sağ tarafa oynayacağım. Sağda 3 kişi vardı sanırım. Abi ekran dondu ya. 16 mermi. %1 can. Kankam gelme. Gelme. Kankam ne yapıyorsun? Sen az daha sürün gel. Kask için de teşekkür ederim bu arada. Adam önümde. Ve görüşürüz. ODKZDKZ. İşte adın her neyse. Şimdi bir kişi kaldı sanırım koskoca Gearpool'da, artık hani loot olmadığından kimse de atlamıyor. Milleti bulamıyorum. Nereye atlıyorlar onu bile bilmiyorum. Sizin fikriniz var mı? Ya genelde şuraya atlıyorlar falan dediğiniz yerler. Bu bottu ya, bu bottu. Şu arada bir yerde bir gerçek olması lazım. Neredesin? Şu kiti alayım. Ondan sonra eğer bunu bulamazsam topuk. Yani. Sanırım yok. O zaman ne yapıyoruz? Şuradan şu belli alayım ben bir güzel topuk yapayım. Madem göremiyorum bu arkadaşı. Yani kimse yok gibi. Nereye kaçtı ki bu? Kanka. Botum ben, bot.
Kesin botum ben yani. O kadar yaptığın lootlar için de gerçekten teşekkür ederim Mahmut. Yani desteğin için sağ olasın. Sayende burayı lootlamış gibi oldum. Ben gidiyorum seni lootlayıp. Thank you. Şuradan şu arabayı alıp ben gideceğim ya. Ne yapıyorsun botcum? İyi misin? Görüşürüz. Şu buggy'yi alıp gideceğim çünkü kimse yok buralarda. Millet nerede bilmiyorum. İki tane drop atmış ileriye. Gidilebilir. Yani kaç metre bilmiyorum ama o droplara gideceğim. Çünkü hani genelde insanlar droplara geliyordu abi. Benim bildiğim kadarıyla. O dropları da alan kişi ben olacağım. Birazcık uzak ama olsun. Dropları gördüm. Birkaç tane gelen olsa da vursak. Kilimiz yok ya, olmuyor böyle. Kankam iki drop'a da gelmişsinizdir diye düşünüyorum hani. İki drop. Bak. 2 drop. 2 drop. 2 drop. Peki. MK. Güzel. Sprey atarız bununla. Yani otomatik kullanırız. Bir de şundan AVM vermesi yok mu peki? Çift MK. Peki kankam. Çift MK kullanalım o zaman. Seni mi kıracağım? At şunları abi, gelsin bakalım çift MK. Fişek attılar. Fişeğe gidiyorum abi. Yeter. Adam yok buralarda ya. Boş. Bildiğim boş. İki tane MK alıyorum. Adam yok. O fişeği büyük ihtimal shooting'den attılar. Evet. Doğru tahmin. Burası kaç metre? 250. Hem. Kankam. Yok mu bir render'ımız? Neredesiniz? Ama MK'cım bak.
Ya illa dalayım mı, ne yapayım yani, onu mu istiyorsun oyuncum? Bak gidiyorum, başıma bir iş gelirse iyi olmaz oyuncum. Bak. Bak gidiyorum, inşallah AVM vardır, gittiğime değer bak.
Oh, oh, oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere.